Mustafa bugün slime aldılar.
Anne sesi dinle.
Şimdi paraşüt yaptılar.
Sessiz.
Ecrin kocaman paraşüt yapmış.
Anne, anne. Anne sesi dinle.
Hadi. Wow, harika oluyor.
Hiç patlamıyor.
Kimler slime oynamayı seviyor? Yorumlara bir yazsın bakalım.
Ben.
Wow, ay çok güzel ya. Benim bile oynayasım geliyor.
Ben oyna anne.
Hadi oynayın bakalım. Mustafa bir de sen kocaman paraşüt yap bakayım.
Yapamam.
İkiniz yapın sana bir tanesini.
Olmuyor, daha yeni denedik ama.
Bir daha deneyin bakalım.
Gel karşıma geç. Gel.
Ay çok güzel. Şu sese bayılıyorum ben. Hadi bakalım. Kocaman paraşüt bekliyorum sizden. Yavaş yavaş yavaş. Hadi.
1, 2, 3.
2, 3. Olmadı. Mustafa çok acele ettin. Olmadı.
Yavaş.
Hadi Ecrin kendin yap bakalım. Mustafa en çok sesini çıkartmayı seviyor. O yüzden böyle oynuyor.
Çok güzel.
Paraşüt.
Paraşüt gelsin mi?
Gelsin. Geliyor. Hadi Mustafa sen de yap. Kim güzel paraşüt yapabilecek?
Paraşüt.
1, 2, 3.
2, 3. Wow.
Oo.
Arkadaşlar ben satacağım.
Hadi bakalım Mustafa da yapacak.
1, 2, 3.
Geliyor paraşüt.
İki tane oldu paraşüt.
Olmadı. Bakalım.
Burası burası.
Evet. Hadi bakalım. Hayır.
Şaka yaptım.
En güzel sesi kim çıkaracak? Hadi bakalım.
Arkadaşlar durun. Ben müsaade 2 dakika. Heh.
Paraşüt mü gelsin?
Dinleyin.
Of çok güzel ya.
Arkadaşlar bu videoya 10.000 abone gelirse videonun devamı gelir.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone ol.
Görüşmek üzere.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın. Gelsin son bir paraşüt.
Size kalp yaptım.
Bu kalp size gelsin Mustafa'dan. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Mutlu kalın.